Önce bir Fransız markasıyken Türkler tarafından satın alınan LC Waikiki'nin kuruluş hikayesini Varank'a ve şimdiki sahiplerine bir hatırlatalım. Bir kere bir gay çift GeorgeAmoual ve SergeKraif tarafından kurulmuş. İsmini aldığı Waikiki de dünyanın en ünlü eşcinsel plajlarından biri. Dolayısıyla Mustafa Bey, aileyi savunma konusunda bu kadar samimiyseniz önce düşürdüğünüz ekonomik bataklıktan çıkarın siz. İnsanların yönelimlerine müdahale edip yapay gündemlerle gerçek dertleri karartmaya çalışarak tencereleri kaynatamazsınız çünkü.
Çalışanlarına bir elektronik posta göndermiş ve demiş ki lütfen ürünlerimizde LGBT çağrışımı yapan işaretleri kullanmayın. Bunlarla ilgili ürünleri üretmeyin. Çünkü bizim hassasiyetlerimiz var, sorumluluğumuz var. Evet, dünyada bir LGBT dayatması varken, bir cinsiyetsizlik dayatması varken LC Waikiki'nin bu inisiyatifi almasını da ben çok değerli buluyorum ve kendilerine çok teşekkür